Merhaba. Bugün hepimizin şikayetçi olduğu postürel bozukluklar ve ağrılarımız için bölgesel güçlendirmeler yapacağız. Boyun güçlendirme egzersizleriyle başlayalım. İlk olarak ellerimi alnıma yerleştiriyorum ve başımı öne doğru iterken ellerimle direnç gösteriyorum. on beş saniye üç set şeklinde yapabilirsiniz. Aynı uygulamayı yan bölgeler için de yapabiliriz. Şimdi ekstansiyon yapıyoruz. Ellerimle destekleyebilirim. Direnç bandıyla omzumu açıyorum. Şimdi direnç bandını yanlara doğru açıyoruz. Omuz güçlendirmede rotasyon hareketleri bizim için çok önemlidir. Arnold Press'te başlıyoruz. Şimdi omuz egzersizlerine devam ediyoruz. Ee, masaüstü uzanıyorum ve topu arkadan almaya çalışıyorum. Bu egzersizleri haftada iki gün uygulayarak boyun ve omuzlarınızı güçlendirebilir, postür bozukluğunun önüne geçebilirsiniz.